Hello!
La.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Tabii ki de bugün sizlerle beraber efsane bombastik bir video ile karşınızdayım. Nefesim kesildi. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? üç malzeme ile
Kurabiye. <laughs>
<laughs> Meryem daha çok fazla haberi yok. Allah da.
Düşündüm biraz.
Kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman fazla uzatmadan videomuza Evet arkadaşlar, malzemelerimizi bu sefer gö
Geç. Bu arada arkadaşlar Rümeysa neden bunda oturuyor diye sorarsanız,
ee, şimdi ayak fobisi olanlar geçsin buraya. Bir de ayağımın altı pis. Aa, ayağıma çivi battı.
ama şu an değil. Çok öncesinde.
Ay, çok öncesi değil be, dün.
Tam dün batmış, çok öncesinde.
Dün battı şöyle ya. <laughs> Tamam kanka. Ee, kanka ben tarifi okumadım.
Bu sefer kör sağır falan değiliz.
Evet, normal.
Malzemeleri buraya getirsene. Bu arada neden bunda üç tane böyle şey var? Biri nişastası belli.
Tamam arkadaşlar. Şimdi üç bardak un.
Arkadaşlar öküz doyuran.
<laughs> üç bardak un. Şimdi diyeceksiniz, e kardeşim burada iki bardak var, ne oluyor diyeceksiniz. Bir bardak, iki bardak. Bu şekilde. Evet kanka Reytan, bunları dökelim, sen büyüğü dök.
Evet önce sen dök. Aman bu ne kanka, biraz çok getirseydin ya. Yapma öyle.
Evet. Ay, çırpıcı getirmemişim, olaya bak. <laughs>
Tamam bekle.
Tamam, bekliyorum.
Çırpıcı getirmemişim.
Evet arkadaşlar, üç malzeme dedik. Evet, üç malzeme. Diğer malzememiz yağ. Asla içmem. Diğeri de nişasta. İkisi de bir bardak. Bunu da döküyormuşum.
Muhabbet çırpıcı var mı?
Çapa çapa bira bira bara. Videodayız arkadaşlar. <laughs> Sandalyelere düştüm. Arkadaşlar bu arada bu videoyu perşembe günü çekiyoruz ve cuma günü de e, editlenip e, YouTube'a gönderecek. Bu arada Meryem'i beklerken şunları konuşalım. Abone olanlar, like, like atanlar. Neydi?
Kanka bu camdır. Bununla mı yapacağız?
Ya onu nereye takacağız? Bir versene. Arkadaşlar burada fiş yok, bir şey yok. Bunu verdi annem.
Tam diğerini getir, başka getir. Fiş buraya uzak ya.
Buraya S S alın. <laughs> Neyse arkadaşlar, abone olup like atanlar aynı güzel bir kurabiye gibi pikseldir. Ama abone olup like atmayanlar
Cam çıktı. <laughs>
Aksel, Aksel. Aksellerdir onlar.
Kanka Aksel ve Piksel'in arasındaki fark ne?
Bir dakika. Akseller Böyle pis,
Kanka bunun içine yumurta dökmeyecek miyiz?
böyle pis bir bardaktır. Ama pikseller ise güzel bir e, kurabiye olma yolunda giden unlardır. Aksel olmayın, piksel olun.
Yine saçmaladı bu.
<laughs>
Kanka boş boş un karıştırıyorum.
Evet kanka, bunu da dökelim.
Ver ben dökeceğim. Ve bu yağ çok.
Aa.
Zeytinyağı arkadaşlar.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı mı bu?
Evet. Dök aşkım. Karıştır aşkım. Dur şöyle yap. Bıtı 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 bıtı. Aa.
Kanka bırak bana sal. Kanka yapma. Kanka yapma işte yapma.
Keyif alıyorum. Ben de altıma siyah giymiştim o da. Saçıma gelmesin.
Lan.
Kanka sen yağlı getirdin.
Kanka ne yapıyorsun?
Iy.
Senin tişörtüne döküldü en azından. Kanka.
Tişörtüme mi dökülmüş?
Kanka ilk sen başlattın bu eylemi.
Evet ama eğlenceli. <laughs> Pislenmek güzeldir.
Kanka ya ya bunun içinde kanka yapma ya.
<laughs>
Temiz.
Ne yardım edebilirim kanka?
Ya bunun içinde ne oldu böyle?
Arkadaşlar bu ne? İşte bu şey olacak işte kek. Şekil.
Tamam onu da dök. Kanka bu malzemeler bunlar mı gerçekten?
Evet de ya az mı geldi? Ne oldu anne? Ben burada tarifi okumadım. Ben tarifi okumadım.
Şeker konacak bunun içine.
Hayır, bu zaten şekerli.
Evet yumurta koymamız lazım bunun içine.
Vallahi mı ya?
Evet.
Ne sütü ne yumurtası?
Sana kur...
Anne.
Mesela kurabiye yapmayacak mıyız? Süt.
Yapacağız da üç malzemeli.
Üç malzemeli.
Oluyor işte, oluyor işte.
Hayır bir dakika bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Üç.
Yoğurmamız lazım Allah aşkına ya. Karıştırmamız değil.
Elin temiz mi?
Temiz kanka.
Kanka içine şeker koymadık.
Çünkü nişasta var, şekerli nişasta.
Ya içine yumurta. Ya Leman teyze bunun içine yumurta koymamız gerekmiyor mu?
Rümeysa'nın yaptığı tarif internetten pudra şekeri var içinde. Pudra şekeri hoş.
O dedi bir tane yumurta kıralım ya.
Evet getir.
Bak tarifi uy yoksa olmaz Rümeysa.
Tamam aşkım.
Kanka onu şeyi getir artık. İki tane yumurta getir.
Evet ya anne yumurta. Ya bu ne ya? Kısır mı yaptık?
O kadar çok un döktün ki bırak bir. Bırak bir çekil.
Ya anne yumurta. Ya da yağ yağ.
Ha yumurta değil. Yağ değil yumurta.
Hayır ya. Malzemelere uyalım.
Yumurta.
Yumurta yazmıyor muydu?
Yazmıyordu.
Bakın bir hepsini boşalttık ona.
Evet.
Gerizekalı mısın sen? Hepsi katılınca.
Yağ getir yağ.
Ya olmaz ya çok olur.
Videoda gözüküyor.
Bir tane yumurta.
Tamam hadi bir tane yumurta katalım. Dört malzemeli arkadaşlar.
Ha, dört malzemeli olmasına gerek yok.
Sonradan dört malzeme.
Al bir yumurta kat
Ver yumurtayı ben kıracağım. Yapma kanka.
Al kızım al.
Kanka geldim ya pişman oldum ya.
Yok be. Sen de bana yapıyorsun.
Ben sana yapmadım. X.
Arkadaşlar artı bir malzeme, bir adet yumurta. Meryem kırıyor.
Bonus bonus.
Bonus. <laughs> Ya kanka önüne alıp durma diyorum.
Kanka yumurta.
Videodasın.
Tamam bir dakika.
Allah belanı. Burada burada kanka videodasın.
Kanka tamam yumurta kırıyorum bırak.
Yumurta kır da kanka.
Aman, heh.
Elin temiz mi?
Temiz. Bunu nereye atayım? Kanka ya e senin elin temiz nasıl?
Temiz kanka. İğrenç bir görüntü var.
Tamam hadi yap. Düzgün yap bari.
Kanka videoyu durdursana, hemen fıtı fıtı geçelim buralara.
Evet arkadaşlar. Evet.
Kınayı... Söyle sen, çok güzel söylüyor.
Kınayı.
Birazcık da.
Normalde daha güzel söylüyorum. Utanıyorum şimdi.
Kınayı getir anne.
Ay, kınayı. Neyse işte.
Sen daha yüksek sesle söylüyorsun da neyse.
Evet utanıyorum.
Utanma aşkım.
Neyse.
Evettir yağımız, kekimiz, aman kek nereden çıktı?
Pas.
Kanka bütün ekranı kaplasın şöyle ya.
İçine koy.
İçine mi koyayım?
Bunu içine koy. Yapalım yapalım. Koyalım sonra bunu çekelim en sonda. Bak.
Hayır.
Ver bir bırak bir. Buraya yapacağız ya.
Dur bir göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar şu şekilde.
Dökmeyecek misin? Dökme ya da.
Dökmeyeceğim. Dökmeyeceğim.
Evet. Hadi. Ama şimdi gözükmez. Heh, burada kalsın.
Bu şekilde.
Biraz büyük olsun ama.
Evet. Şekiller verelim.
Şu kadar.
Ben kalp yapacağım.
Ay, şekil verme.
Bir sürü şekil verelim hadi. Ben şekil vermeyi çok seviyorum.
Ama ben vermek istemiyorum.
Ha burada yağ sürmeyi unuttuk.
Yarı en sonda koy.
En son mu?
Hayır o değil. Bir de üstüne süreceğiz.
Üstüne sürmeyeceğiz.
Ha pardon ben üstüne süreceğiz sandım.
O üstüne sürülen yumurta akı.
Kanka sen bunu nasıl yapıyorsun? Yağda sürüyor bazıları.
Ha evet. Biliyorum.
Yumurtanın beyazı değil.
Akı dedim işte.
Ak beyaz ya kanka.
Ama onu öyle demiyorlar. Sarısı işte akı.
Tamam.
Kanka benim çok güzel oluyor. Bak böyle yapıyorum yuvarlak yuvarlak.
Hı hı.
Ama en sonunda buna şekil veririz. Bak kanka ben yuvarlak yapayım, sen kalp yap. Olur mu?
Olur.
Tamam, bunu nereye koyacağım?
Tepsiye kanka.
Buraya koyuyorum.
Hı hı.
Tamam, işimiz daha kolaylaştı.
Evet. Buraları hızlandırırım ben, merak etme.
Hızlandırmasan da olur. Sohbet ediyoruz ne güzel.
Evet. Ya kanka ya çok biraz daha sıvı koymamız lazımdı. Bak dökülüyor.
Bence çok güzel kıvam.
Dökülüyor ama.
Tamam, biraz daha yuvarlak yaparım ben onları. Sık biraz. Ama bence kıvamı aşırı iyi oldu. Ha, biraz daha sıvı olabilirdi.
Evet.
Normal kek şeyi gibi. Onun kadar da değil yani.
Şunu da dök bakayım.
Hamur gibi falan. Ben döktüm biraz zaten. Biraz da tabağın içindekini dök.
Onun içinde yok ki.
Yok mu?
Annem dımlam dımlam koydu. Dımlam dımlam. <laughs>
Ay bak bu çok güzel oldu. Kanka yuvarlak yapalım.
İstediğin şekli ver kanka.
Cidden ben yuvarlak yapıyorum.
Tamam.
O taraf kalp, bu taraf yok. Bu ta- buraya bir tane daha sığdırabilirsin.
Tamam kanka. Kanka bu arada ben sadece kalp yapmayacağım ki. Ben bir sürü şekil yapacağım.
Tamam, ben sadece yuvarlak değiştir.
Ve o şekilleri değiştirebilir miyim senin şekilleri? Tamam. Ama ne şekil yapsam?
Bu arada biz o kadar uğraşıyoruz ki inşallah güzel olur.
İnş. <laughs> Kelebek yapmaya çalışıyorum da olmuyor.
Kelebek olmaz.
Çok zor.
Kıvamı hayat tutmadı biraz. Biraz daha sıvı olması lazım.
Ben buraya koydum kanka zaten.
Kanka bunun altına şey koysaydık. Yanmaz kağıt.
<gasps> Yo işte yağ sürdük ya.
Ha.
<laughs> Meryem Max zeka.
Kanka hızlı şekil ver. Kalp yap direkt hepsini.
Hayır, kolay mı sandın?
Evet kolay. Ne yapıyorsun?
Kelebek.
Kanka kelebek yapma.
Aa, bizim kurabiye şekillerimiz var. Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane damlamız var. Bir tane de kelebeğimiz var. Oh yeah. Hem bunlarla dağılmıyor kanka.
Ama düzgün yap.
Gözükmüyorum ki.
Gözükmesine gerek yok ya.
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Ben gözükmüyorum videoda.
Aha. Böyle büyük. Arkadaşlar ben de böyle şey yapıyorum. Ben yuvarlak yapıyorum. Şu şekilde.
Ben de kelebek. Çok tatlılar.
Ama Rümeysa bunları sonra şekillendirecek. Yani bunlar bitince ben de yardım edeceğim Rümeysa'ya.
Aynen öyle. Mesela şimdi senin yaptıklarını alacağım. Kelebek yapacağım.
Hepsini kelebek yapma, damla da yap.
Damla yapacağım. Bunu damla yaptım.
Hemen o fazla kalanları da buraya at, kullanırız.
Yok be, ben burada birleştireceğim, kullanacağım işte.
Ha. Evet çok güzel oldu, koy. Hı. Okey.
Bu arada arkadaşlar e, diyeceksiniz abi bu şaka mı? Abi bu şaka mı? Şaka mı yapıyorsun? Oh my god.
Niye diyecekler?
Diyenler olacak. Hayatımda ilk kez kurabiye yapıyorum.
Abi ben ilk kez değil bu arada.
Abi.
Abi.
Abi. <laughs> Şununla başlayacağım.
Çünkü ben aslında çok yapmadım ama çok kek yaptım. Kek tek başına çok...
O ben de ben de.
Evet kek kolay zaten de. Kurabiyeyi annemle çok yaptım. Böyle pastadır, kurabiyedir. Onları çok yapıyorum annemle.
Ben de yani öyle birisiyle yaptım da tek başıma yapmadım.
Bir gün de mülfey yaparız.
Mülfey.
Bilmiyor musun onu?
Mülfey mi o?
Mülfey.
Mülfey.
Nilüfer, Nilüfer.
Nilüfer mi?
Şaka şaka. Bilmiyor musun?
Ma muffle. Ma
Ne? Ne?
unuttum.
Waffle.
Waffle değil.
Kanka onun ismi Mülfey. Mülfey.
Mülfey.
Mülfey hamurunu hani üç kere katlıyorsun.
Mülfey değil onun ismi.
Ama mülfey. Börek işte kanka, börek.
Biliyorum.
Ama mülfey.
Waffle.
Bak üstünde paketinde yazıyor.
O yazılı gibi okunmuyor.
Biliyorum.
E neden mülfey diyorsun?
Öyle mülfey. Babam ne diyor biliyor musun? Müfley hamuru.
Dur şimdi baban izlerse e, e, olursun. <laughs>
Babişkom bana kıyamaz.
E, benimki de kıyamam.
E kanka ben bir şey demedim ki.
Ne?
Sadece mülfey diyorum.
Mülfey. Ya bana sürekli mesaj atıp duruyorlar ya.
Öyle demedim.
Atmayın abi.
Abi, abi ne oluyor?
Atma, müsait değil. <laughs> Müsait değilim. Şimdi video durduracağım. Müsait değilim, anlamıyor musun? Cevap vermiyorum diyeceğim şimdi. Bir de yakın bir arkadaşım.
Kim o?
Süreyla.
Hmm.
Şimdi bu videoyu duyunca Süreyla mı?
Kanka ben ben atsaydım bana kızar mıydın?
Evet. Zaten sen yanında olacaktın. Nasıl atacaktın?
Başka bir arkadaşınla yapıyorsun.
Yok.
Sen hiç baş, bir tane sınıf arkadaşınla video çekmedin mi?
<laughs>
Cemre ile.
İsim verme, babası kızar.
Burayı kesersin.
Kesemem.
Kes kes.
Sesini kes.
Kanka hepsini kalp şey şey yapıyorsun, kelebek yapıyorsun.
Ay pardon. Ne yaptın?
Abi şaka mı?
Abi bu şaka mı? Abi.
Kanka biraz sen yap ya yuvarlak.
Aa.
Ben çok yoruldum.
O zaman sen de gel bunlardan yap. Hem yuvarlak yapmak zorunda değiliz ki.
Yuvarlak yapalım. Bu bizim kurabiye çok ince oldu. Kanka çikolata parçacıkları.
Yokmuş herhalde. Varsa da bilmiyorum.
Gözünde bir şey var, şöyle çek.
Boş ver. Hiç uğraşamam şimdi. Yerimde saydım bak karıştır.
Kalbim, kalbim kırıştırır aklım.
Tenimde nemlik var, elimde yaşlı anlatamam sizi geldim bir bak. Bakışlarım nimet nimet.
Nimet, nimet, nimet.
Kim bilir belki de peşimde.
Kimler kimler var?
Aklımı aldı.
Aklımı aldın sen. Ver geri ne olur ne olur ne olur ne olur.
Ver geri ne olur ne olur.
Yardım et ya Rab sen.
Yardım et yarabbim sen.
Gözleri boncuk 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 boncuk.
Gözleri boncuk boncuk.
Saçları al rengi.
Saçları saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Aa.
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşlukla.
Ver geri boşlukta.
Ay nefesim.
Ver yeni boşlukta.
Kanka bir kere yapacağım.
Yap.
Abi şaka mı?
Hadi.
Ben seninkilerden daha güzel yaptım bu arada.
Hı?
Hı?
İnandım.
Ama kanka öyle. Bunlardan iyi yapmışım yani.
Çünkü ben onları yaparken çıkmadı.
Ananı kanka her yana döküldü.
Senin ananı.
Kanka dedim.
Kanka ananı. Hiç yalan söyleme.
Kanka ben, ben kendim göster.
Kamera kaydı var.
Tamam he he he.
He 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 he.
Ahmet düşme ha.
<laughs> Bitti mi?
Bitti.
Ha bayağı senin tabii. Bir tane de böyle. <laughs>
Kanka koy ya. Sana girsin.
Evet ben
Kanka böyle biraz yalancıktan güldüm gibi geldi.
vallahi gerçek.
Normalde böyle gülmüyorsun. Biraz yapmacık geldi bana.
<laughs> Arkadaşları gösterelim önce. Arkadaşlar tırlaylaylım.
Tamam dur düşecek. Ya kanka var ya.
Tırlaylaylım, tırlaylaylım, tırlaylaylım.
Kanka bu bir, bir dakika bir dakika kanka.
Tırlaylaylım.
Tamam her şeyi arkadaşlara gösterme.
Tırlaylaylım. Göstermem <laughs> lazım.
Bak birleştir.
Arkadaşlar şu anda bunu sürüyoruz.
Bırak kanka ben yapıyorum. Kanka tamam bir dakika bana bırak. Hepsine yetmeyecek yoksa.
Şey.
Tamam yeter de olsun yine de çok fazla sürmeyelim. Benim yumurta alerjim var.
Aynen aynen.
Evet.
Kanka bunun dışını taşımayacaktın. O kalplere gelecekti.
Hayır kanka hayır.
Bilmiyoruz.
Normal taktikleri yapıyoruz. Yağmıyor yağmıyor.
Evet arkadaşlarım, üstümüzü yıkayacağız.
Çok açma.
Kanka sonra da beni çek.
Bak senin saçın.
Hayır lütfen bak elimde kamera var. Çek bebek sitenimi çek.
Yapma artık yapma. Şunları sula kız arada.
Annem sular onları hadi. Hadi ya yumurta var üstümde hadi.
Bastonun dışından görsün ki.
En nefret ettiğim şey. Kanka beni çeksene.
Kanka bırak ya. Seni falan çekmeyeceğim.
Çeksene beni. Kanka üstümü yıkayacağım.
Yeter.
Evet arkadaşlar şimdi ah, ayağıma bir şey battı. Evet arkadaşlar bu şekilde oldu. Çok tatlış oldu. Meryem de burada. <laughs>
Ben yaptım çoğunu.
Hmm. Uh.
Kanka ben dün bizim bir tane çektiğimiz videoyu izledim. Biz böyle işte ooo.
<laughs>
<laughs> Oo.
Evet kanka. Evet şimdi yüz seksen e, derecelik fırında kaç dakika hiçbir fikrim yok. E, pişene kadar pişiriyoruz. <laughs>
Şunu biraz şuraya alsak, bunu buraya alsak. Ha, çok iyi.
Tamam.
Hadi kalk.
Hoppala pişti. Hemen bir alkış. <laughs> Şu şekilde dur.
Evet arkadaşlar şimdi
Ben spatula getirecektim, boş ver.
ben bunu seviyorum. Bunu seçtim. Evet arkadaşlar bakın.
Yanıyormuş. Bakın bunlar birazcık yanmış ama ben yanık severim.
Şöyle.
Hmm, yanıklar çok güzel. Dur bu, bunu ben ısırdım. Kelebeklere bayıldım.
Güzel.
Hmm. Bu biraz. Ben sevdim. Ben kelebeklere bayıldım. Hmm, böyle.
Diyorum ya.
Bunun içi biraz.
Yo, çok güzel.
Bunu ben yapmıştım.
Hmm. Bunu ikimiz yiyeceğiz. Kanalın şeyi bu. Annen de.
Bu piksel palet. Bundan birkaç tane daha yapacaktım da yaptırmadım.
Kır.
Anne çayımızı katar mısın? Anne!
Ne yavrucuğum?
Çay lütfen.
Tamam.
Videodayız bu arada. Sularımız.
Şunu ben de bir tane yanıkayım.
Bazı yanık gibi.
Ben yemeyeceğim.
Ama o güzel.
Bu güzeldir.
Ha ben göstermeyi unuttum. Bir de yanmayan.
En en yanığı bu arkadaşlar.
Evet. Bakayım. Evet.
Arkasını çevir. Hmm.
Bence kelebeklerden en güzel duran bu. Kesinlikle.
Bence bakayım buna bir.
Yok be. O değil mi?
Hmm. Ama çok güzel.
Ben yanıkları çok sevdim.
Tamam bunlar senin.
Tamam aşkım.
<laughs> Bizim kurabiyeye gömülmemiz.
Her yer böyle oluyor abi ya.
Aşırı güzel.
Evet.
Al. Ama bir tadına bak yani.
Ama gerçekten.
Ya seninki yanmış ya. Şuna bak ya.
Tadı varmış mı kurabiyenin Meruş? Ha?
Hmm.
Varmış mı?
Oh yes, Michael Jordan. Al kanka sen. Yeni şeker aldık annem kanka. Niye kanka ağzındakileri bitir. Çayımız da geldi. O zaman arkadaşlar abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.